Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ben bir klipte oynadım. Onun şarkısını göstereceğim. Beni görürsünüz. Adam Mustafa Soylu. İsterseniz onun kanalına da abone olun. Müzik kanalı var. Abimizin şey, ona da abone olun, bana da abone olun. Şimdi ben birkaç dakika sonra bu videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra birkaç dakika sonra sizlerle o şarkı çıkacak. İzleyin lütfen. Dinleyin, çok güzel bir şey. Müzik yani, ben de varım içinde. Ben de oyuncu olarak varım, başrol olarak. Bu yüzden çok üzücü. Sanırım abimizin sevgilisi vardı ya da karısı. O kanser olduğu için bir tane kız bir arkadaşı varmış. Onunla falan denedi. Kendisi de küçük çocuklar. Yani küçüklüğünde falan ben o abimizin küçüklüğü olarak yansılı, yansılatıyorum. Yani yansılıyorum. Bu yüzden ben çok uzatmaya gerek yok. Şimdi ben şey yapıyorum, atıyorum bu videoyu paylaşayım. Hadi görüşürüz.